Herkese merhaba arkadaşlar, ben Paşam Paşası BarisPasa. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta Hypixel'in neydi adı? Hapishane haritası gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Hapishane diye bir şey oynarız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atan herkese kalp bırakıyorum. Şu anda arkadaşlar hapishane şeyindeyiz ve biz suçlu değiliz, merak etmeyin. Suçluyduk eskiden. Prisoner suçlu demek. Yani hapisteki kişi demek. Ama öyle değiliz arkadaşlar. Ben buradaki bir polisim. Ve buradaki şeyleri kontrol edeceğiz. Yani biz buranın sorumlularından biriyiz. Gerçi alt seviye ama neyse. Gerçi bizde şu anda prisoner yazıyor ama şu anda biz şeyiz. Polisiz. Bakın kapıyı açıyorum, kapatabiliyorum. Bunları da başkaları yapamaz. Bakın ne kapatacağım şimdi. Açamıyorum. Niye? Bu çünkü prisoner. Aha. Boş zamanmış. Oley. Boş zamanda ne yapıyorduk? Tüm kapılara hop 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 hop. Kırmızı çizgiyi geçmek yasak. Kırmızı çizgiyi geçmek yasak. Arkadaşlar kırmızı çizgiyi geçince orada şurada şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bir anahtar var. Şurada bir anahtar var arkadaşlar. Bu anahtarı alıyoruz. Şuradaki sandığa koyduğumuzda kapı açılıyor. Bu şurası açılıyor arkadaşlar. Alt tarafta şey. This is a pain. Kapatayım kapıyı da. Oba herkes gitti. Şöyle arkadaşlar kapıya rastgele hatta altına mı koyarsak çalışır, merak etmeyin. Yani arkadaşlar eğer siz de Hypixel'in Prison RP şeyine girecekseniz arkadaşlar bu housing'den giriyoruz. Şimdi bu böyle aşağı inelim. Ama ben bir yemek yiyeyim. Şöyle bakın bu uçuran çubuk. Şu baltamız. Şimdi bizimki biz trainee'yiz. Bizim zırhımız şuradan geliyor. Sonra burası da şeyler. Bir üst seviye polisler. Şurası en üst seviye arkadaşlar. Bakın böyle göstereyim. Keseyim size. Şurası boşluğa gidiyor. Şurada kamera var. Ben direkt çıkayım da işten atmasınlar beni. <laughs> Sonra ne var? Burada da en yüksek düzey şey hapishaneler var arkadaşlar. Şu kapıyı açayım, kapatayım da. Sonra buradan yukarı çıkalım. Koyalım altınımızı. Alalım. Hop. Kapat. Tamam. Merhaba. Hop merhabalar. Vurmak yok. Aa bu şey değil mi ya? Hop vuruyor bir de. Oho. Tamam. Hallettik. Şey ya o kemik adı neydi ya? Ünlü bir şeydi. Bir animasyon. Neydi ya? Unuttum ismini.
Bak. Kırmızı çizgiyi geçerse. Geçti. Arkadaşlar geçerse öldüreceğiz. Bu kadar basit. Altıma gelen de biz. Şimdi arkadaşlar bu guardımız. Yani güvenlikten sorumlu. Biz de güvenlikten sorumluyuz aslında. Yani. Sonra burada arkadaşlar elinde yani hapishanedekilerin elinde olması gereken eşyalar var. Örneğin altın elma. Şunlar, balta, kılıç. Başka ne var? Ne var? Bir dakika. Balta, kılıç, olta falan filan. Yani yemekler dışında her şey yasak. Yani arkadaşlar yasak olduğu için de önce uyarıyoruz. Gerçi bazıları arkadaşlar yani çok şey oluyor. Uyarırız, dinlemiyorlar, öldürüyorlar. Mecburi uyarma zamanımız olmuyor arkadaşlar. Böylece ne yazık ki şey. Bak bunu uyarmayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Öldüreceksiniz. Sana başka ne var? Ne var? Ha arkadaşlar şimdi burada şefimiz var bizim. Benim Max Balbes diye bir şef aldı işe. Şimdi o sırada şöyleydi arkadaşlar, ben yukarıdayım. Birkaç kişi bana vurmuştu. İntikam diye şurası gym arkadaşlar. Şurası da duş alma yeri. Şimdi buradayım. Noob skin'li biri var arkadaşlar. Geldi, ben ona vuruyorum baltayla, bir kalbim falan kaldı. Burada saklanıyor. Tam burada galiba. Sonra biri şef de chatten yazıyor. Polis olmak isteyen var bir de. Ben de evet dedim. Sonra öldürdüler <laughs> tabii beni. Evet, üzücü. Ama sonra şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ne oldu? Ne olmuştu? Ha. Arkadaşlar şimdi ondan sonra da öldük ama tamam dedi o da. Şeye gel, terminale gel dedi. Terminal şu kırmızı çizginin oldu. Ben dedim başta aklıma gelmedi arkadaşlar neresiydi terminal diye. Sonra geziyordum, aklıma geldi burası. Geldim. Şef de diyor ki şu polislere onu geçirin. Onunla iş görüşmesi yapacağız diye arkadaşlar. Söyledi. Orada kadar ne yapıyorsunuz siz? Sonra beni geçirdi. Şu aşağı indim. Tabii. Evet, tabii arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntımız oldu. Tamam işimizi yapalım. Ha. Şimdi sıkıntı aldı arkadaşlar. Polislerden biri şefi görmemiş galiba chatte yazdığını. Beni öldürdü, <laughs> evet yani. İş görüşmesine giderken öldürüldük arkadaşlar. Çok üzücü bir şey ama sıkıntı yok. İşi aldık yani. Sonra da aşağı indim. Yani ikinci öldükten sonra tekrardan geldim arkadaşlar. İzin verdi. Bu sefer izin verdiler. Geçtim arkadaşlar aşağı. Aşağıda görüşme yapıyoruz. Şef şey soruyor. Yani elinde ne olduğunu, yani bu işin ne olduğunu falan biliyor musun falan sorular sordu arkadaşlar. Ben de cevapladım. Doğru oldu. Sonra beni öldürdü. Spawn olduğumda da şeyim, polisim. Arkadaşlar dans ettim böyle.
Evet, böylece işe almış olduk arkadaşlar. Şu anda az kişi var. Normalde 20-24 kişi falan oluyor. Ama bugün şanssızız. Yok yani kimse. Şurası bizim kafeteryamız. Gezdireyim. Adır. Önce şey yapalım arkadaşlar. Spawn noktamız şura. Aslında daha doğrusu burada spawn olmuyoruz arkadaşlar. Burası hapishanedekilerin spawn olduğu yer. Ben şöyle göstereyim. Önce şuna gireyim. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Prison RP'ye basıyorsunuz. Bak böyle bir yerde spawn ediyoruz. Giriyoruz içeri. Şimdi burada 3 tane kapı var. Yani bunda kapı yok. Prisoner, bu hapishanedekiler direkt girecek. Burası doktor. Doktoru sadece doktorlar girebilir. Yani adı üstüne. Burası da polis şeyi. Ha, şurada da guardlar var. Yani buraya girersek atılabiliriz işten. Yani buraya kapıyı açık bırakırsak eğer arkadaşlar içeri girenler yanarız yani. Bakın buradan içeri girdiğimizde hop burada iş çalışma yerimiz. Yani bizim spawn noktamız var arkadaşlar. Şöyle giyeyim. Sonra az önce de gördüğünüz gibi günlük işlerimiz var. Yani kırmızı çizgiyi geçene uyarıyoruz. Sonra bir ceza işlemi. Açayım kapıyı. Kapatayım. Yani kurabiyeyle anahtar mı olur? Çok tuhaf bir şey. Ha, bakın arkadaşlar şuradan da altın elma ve yasak olan baltayı alıyorlar. Tabi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sandıktan aldıklarında öldürmemiz yasak. Yani aldığını kesinlikle biliyoruz. Aldıklarını kesinlikle biliyoruz ama olmaz. Kapatalım kapıyı, içeride kalsınlar. <laughs> Şu anda içerideler. Kapıyı açayım da. Hey. Aa, kapattığımı fark etmemişler. Evet, üçüncü kişiyi daha yakaladık. Şurada sandıklar falan var. Açayım kapıyı da gelsin. Yok. Aha güzel, benim kılıcım gitmiş dedi benim arkadaş. Derere. Aa, bizimki nerede? Aa, Foxy. Hop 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 hop. Bir dakika, senin baltan var. Gördüm. Gördüm, baltan var. Gördüm. Arkadaşlar balta yasaklı eşyamız. Foxy de biraz hacker gibi biri arkadaşlar. Ben de tam anlayamadım. Şöyle bir şey. Foxy neredesin? Ha, gelmemiş. Şimdi şöyle bir şey, duvarların içinden geçiyor. Vallahi ben de anlamıyorum. Duvarların içinden böyle geçiyor arkadaşlar. Şuradan geçiyor, oradan çıkıyor falan. Vallahi bilmiyorum.
Ne diyor değil mi? Ha, yeni hapishane yapıyorlarmış arkadaşlar. Valla ben bilmiyorum. O bizim şeyimiz, polisimiz gelmiş, hoş gelmiş. Tamam. Merhaba. Zırhta bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama cezası yok arkadaşlar. Yani bir şey, kafeteryadan yemek alayım da. Lazım yani arkadaşlar. Merhabalar. Biraz ekmek alabilir miyim? Ekmeğim nerede? Arkadaşlar gördünüz mü? Ekmeğim yok. Ekmeksiz alışveriş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bu hapishaneden hiç kaçmadım. Bunu yapan biri, bir tane başka bir server daha var arkadaşlar. Ona girmiştim. Hadi güzel. Oradan kaçtık arkadaşlar yani. Ama bundan kaçamadım. Çevrede birkaç numara falan var. Az önce kafeteryanın üstünde falan var yani. Örneğin başka her yerde var yani. Ya ben de ne olduğunu anlamış değilim. Ha bakın. Şurada bir şey var. Huni var. Ha burada, bakın şurada gizli sandık var. Aa, burada balta mı varmış? Tam balta, yedek balta. Bazen arkadaşlar savaşırken baltayı, kılıcı falan işliyoruz. Hop. Yani bir dakika, bir dakika, kavgam var. Then let's eat kafeterya. Oley, kafeterya zamanı. Ah, önce ben kapıyı açacağım. Açtım. Aa, açamadım. Tamam. Kapı aç. Buyurun buyurun, ekmek zamanı. <laughs> Ben önce ekmek aldım ama çıktım yani arkadaşlar. Bak şurada da kafeteryanın içi var. Burada altın elma, daha güzel yemekler var yani. Ben ekmeği atayım da şunları alayım. Yani bunlar tavuk eti daha çok doyuruyor arkadaşlar. Biraz altın elma alayım. Lazım. Yani arkadaşlar şu anda epey kişi var. Ama bu da az yani. Videonun başında da dediğim gibi. Normalde çok fazla kişi var yani. Hop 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 hop, bir dakika, selam selam selam. Hop selam. Bir dakika, bu da kırmızı çizgiyi geçmiş. Kırmızı çizgiyi geçen var. Ay. Ay. Oy. Yanlışlıkla diğerini öldürdük ya. Ay. Yani arkadaşlar bazen kırmızı çizgiyi geçen ne oluyor? Aha, bu bizim hacker'ımız arkadaşlar. Hacker mı emin değilim ya. Bir şey göstersin.
Ona bir sordum. Duvarların içinden geçebiliyor musun diye. Geçsem. Bak izleyin arkadaşlar. Geçecek mi? Hadi. Abi dur bir dakika. Dur bu ne ya? He, kaçacağım tabii, kaçacağım, kaçacağım. Kesin kaçacağım. Kesin kesin. Hop. O ne, elindeki balta mı? Abi dur. Abi, duvarlardan geçtiğini göremedim. Bir dakika. Aa. Balta her şey var ya bunun. Ay bu eşyaları nereden alıyorlar? Benim hiçbir fikrim yok. What? What what what? Ölüyorum imdat. Abi gene mi ya? Bekle. Kapat kapıyı. Ha tamam. Aha bu da ya. Bakın arkadaşlar bazen hapishanede böyle isyanlar çıkabiliyor. Sonra biz de balta olduğu için hallederiz. Ama şefimiz bazen sıkılıyor arkadaşlar. Sıkılınca da onlara yardım ediyor. O da epey sıkıntı ya. Yani arkadaşlar onlara yardım ediyor. Biz de ne yazık ki mecburi olarak bir şey yapmamız <laughs> gerekiyor. Ama bir sefer var ya arkadaşlar, kapıyı açtık. Direkt bizi öldürdüler. İçeri doğru dalıyorlar arkadaşlar. Ya biz zar zor kurtulduk. İyi ki kapı kapalıymış diğer taraf aşağıdaki. Yoksa batmıştık. Ama gene mi zırhken yok? Hayır. Kavga yok. Kavga yok. Kavga yok. Aha gene dondu ya. Kavga ettikleri için hapishaneye. Kavga ettiği için ikisini de öldürmem gerekir arkadaşlar. Hı. Tamam. Kafeter. Hop. Ya gene mi ya? Abi sen nasıl bir şeysin? Hapishanedeki bir... Ya bu kadar da isyankar olunmaz arkadaşlar. Hop. Tamam. Hallettik işi de. Değiş. Merhaba. Merhaba. Çizgiyi geçmişler mi? O ne? Geçti mi ya?
Ha. Tamam. Yok arkadaşlar, son zamanlarda bir hata var. Böyle abi gene mi ya, sen de balta. Şöyle bir hata var arkadaşlar. Biz hapis, yani polis olmamıza rağmen hapiste kişi diye görünüyoruz. Yani bazen düzeliyor, bazen düzelmiyor. Abi sen gene mi ya? Gene mi? Abi, yeter. Ya yeter ya. Tamam. Şu kapıyı kapatayım da. Artık şu düzelsin. Tamam, kapattık. Güzel. Aa hadi ya. Bir keresinde şey olmuş arkadaşlar. Bir majör diye biri var. Galiba bizim devlet görevlisi gibi bir şey oluyor. Ya kral öyle bir şey galiba. Onun bir keresinde üstünde hatadan dolayı şey yazdığı için polis ya, yani polis diyorum. Hapishanedeki biri diye yazdığı için arkadaşlar onu öldürmüş. <laughs> Yanlışlıkla, o da çok komik bir şey ya. Peki işinden olmamış ha. Yani işinden olsaydı yazık olacak. Ya bunlar hala hapishanede. Evet. Nerede şu kurabiye ile şey, 2 saattir kavga ediyorlar. Biraz işimizi <laughs> yapalım yani. Vallahi arkadaşlar şöyle diyeyim. Benim günlük hapishanedeki işim şöyle. Yani şeyleri kontrol ediyoruz. Kavga mavga olmasın diye kontrol ediyoruz. Sonra işimizi falan yapıyoruz. Yani kırmızı çizgiyi geçeni direkt öldürüyoruz yani arkadaşlar. İşimiz öyle. Bazen şef olunca biraz sıkılıyoruz, biraz eğleniyoruz yani. Öyle diyeyim arkadaşlar. Benim işim böyle. Hapishanedeki bir gün, Minecraft hapishanesindeki bir günüm böyle arkadaşlar. Eğer siz de buraya gelirseniz belki beni de görebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii size kıyak yapıp hapishaneden kaçmanıza yardım etmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı galiba. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız size şu elimdeki güzel altın elmayı vereceğim. Tabii verdiğimde elinizde gördüğünüz zaman direkt öldürmem gerekecek. Neyse görüşürüz. Bay bay. Paşanın paşası baş başa kaçıyor.